Selamun Aleyküm. Az önce e, yayın kesildi. İnternetim yavaşlığından dolayı modeme bir reset atıp geldim. Selam verdik mi? Selamun Aleyküm. Bir şey gözüme çarptı YouTube'da. Onunla alakalı bir şeyler söylemek istedim. İnsanlar, Kur'an var, sünnet var, ulema var. Buna rağmen e, kendileri bir şeyler uydurup bunu din olarak yaşamayı çok seviyorlar. Niye böyle? Çünkü Cenab-ı Hak kıyamet gününe kadar şeytanı insanı saptırması için, imtihan olması adına serbest bırakmış, izin vermiş. Yine insan nefsi Allah'ın rızasında olanı istemiyor terbiye olmadığı zaman. Kendi arzularını insana yaptırmak, gerçekleştirmek istiyor. Bu bağlamda insanlar da her gün yeni bir şey çıkarıyorlar din adına. Kimi ayetleri tahrif ediyor, başka şeyler uyduruyor ayetler hakkında, ayet manasını değiştiriyor. Kimi de e, tarikat usulleri üzerinden buna benzer şeyler yapıyor. Güya e, kendi e, maneviyatını yükseltmek derdi. Onun için tarikat ehli olduğunu söylüyor. Ama esasen dinin merkezi olan şeriat yok. Ama zannediyor o bir tarikat usulü üzere dini yaşadığını düşünüyor. Buna benzer bir sürü şey var. Hatta insanlar bazı şeyler uyduruyorlar kendilerince. Hoşuna giden bir şey e, manen kendini rahatlattığı için dini bir şey olarak görüp onu din olarak yaşıyor. Nereden geldik bu konuya? Niye böyle bir şey açtım? Az önce YouTube'da bir şey gördüm. Üveysilik diye bir şey çıkartmışlar. Yani buna bakmanızı tavsiye etmem ama e, özellikle halkın bunu izlemesini de tavsiye etmem. Çünkü çok yamuk işler var işin içinde. Çok da fazla bir şey dinlemedim ama bakınca zaten ne olduğunu anladım. Üveysilik nedir? Üveysilik nasıl bir şeydir? Var mıdır? Veysel Karani Hazretleri <coughs> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı hiç göremedi. Görmek için kapısına vardığında Peygamber Aleyhisselam hanesinde yoktu. Hasta annesine bakmakla e, görevliydi. Annesinin hakkını helal etmeyeceğini düşünerek uzun süre kalamadı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bekleyemedi. Annesinin yanına geri döndü. Ve e, yaşadığı süre içerisinde Peygamber Aleyhisselam'ı hiç göremedi. Ama Veysel Karani e, Hazretleri radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselam o kadar çok sevdi ki Peygamber Aleyhisselam'dan bir sürü övgü aldı. E, hatta işte hırkasını Peygamber Aleyhisselam da onu görmediği halde dünya gözüyle hırkasını gönderdi e, sahabenin büyüklerinden.
Hal böyleyken e, tarikat üzerinde de e, tarikatlar üzerinde de böyle bir usul vardır. Yani görmeden sevmek. E, nasıl bir şeydir? Tarikat usulünde hani şeyh vardır. Şeyh'ten intisap edilir, ondan dini manada istifade edilir. E, dini önderlik yapıl- yapması beklenir. Ve şeyhin yanında olması gerekir insanın. Başı sıkıştığında bir şey sorabilmelidir. İşte dini yönden, şeriat yönünden, zahiri yönden fetva alabilmelidir. İşte batini yönden destek alabilmelidir vesaire. Bir de e, özellikle Nakşibendi tarikatında, başka e, kollarda, başka tarikatlarda var mı bilmiyorum. Üveysilik vardır. Nasıldır? Sürekli şeyhin yanında kalmak istemez. E, yani sen gönülden ona bağlıysan, gerçekten e, şeyhinle irtibatın varsa, gerçekten Allah rızası için ona intisap etmişsen, maksadın Allah'ın rızasıysa, e, ondan manevi istifa, istifaden devam edebilir. Böyle bir şey vardır. Ama nasıl vardır? Mesela e, Abdülhalik Gucdevani Hazretleri vefat, et, vefat ediyor. Şah-ı Nakşibend Hazretleri vefat ettiği halde e, Abdülhalik Gucdevani Hazretleri'nin kabrinden sürekli gidip ders alıyor. Hem manevi ders hem zahiri ders alıyor. İşte üveysilik bir yönüyle budur. Günümüzde de buna benzer tarikatlar da var. Yani <clears throat> hak tarikat olduktan sonra yaşayan bir şeyh bulup ona gitmek yerine e, vefat etmiş, o da Allah dostudur, büyük bir şeyhtir belki, belki mürşit makamındadır ama ölmüş bir şeyhe gidiliyor e, ve ondan istifade edildiği söyleniyor. Ki çok tehlikelidir. Ölmüş bir şeyhten e, manevi olarak mürşid edinip onu istifade etmek için Abdülhalik Gucdevani olmalı orada yatan, istifade edecek kişi de Şah-ı Nakşibend olmalı. Yani her vatandaş kalkıp bir kabire gidip ben ondan istimdad ediyorum, işte ondan himmet bekliyorum, o beni irşad eder diyemez. Derse yanlışa düşer. Çünkü bir müddet sonra cinler, şeytanlar ona bazı güzel şeyler gösterir, güzel haller yaşatır. O da zanneder ben oldum. İşte bir müddet sonra kandıra kandıra e, vesveseye düşürürler. En sonunda küfre kadar götürür şeytanlar onu. Yani bu e, normal bir vatandaşın becerebileceği bir iş değildir. İşte bu üveysilik şeyi bazı tarikatlarda e, üveysiliyiz biz deyip vefat etmiş bir şeyhten istimdad ettiklerini düşünerek o şeyhe gidiyorlar. Böyle bir istimdatta, böyle bir e, istifadede bulunan birisi var mıdır? Bilemem. Ama normal vatandaşın işi değildir. Yani vefat eden mürşit Abdülhalik Gucdevani ise istifade etmeye giden kişi Şah-ı Nakşibend ise bu olur. Ama e, sadece beş vakit namaz kılan, işte ufak tefek nafileler yapan bir vatandaş bunu kazanamaz.
Ki dediğim gibi şeytanlar kandırır. Şimdi YouTube'da da böyle bir şey gördüm ki üveysilik diye bir şey yapmışlar. Bir kere şeriat yoksa, Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma, kıyas, ulema bunlar devreden çıktıysa, yapılan iş bunların zıttına bir şeyse, hiçbir mezhepte dayanığı olmayan bir şeyse, istediği kadarından ben tarikatlıyım desin, tarikattayım desin, tarikat adına bir şey yapıyorum desin, Allah, Allah rızasını kazanmaya tarikata girdim desin, hiçbir şey elde edemez, istifade edemez. Ki zaten şeriat olmadığı zaman, şeriattan ayrıldığın zaman bir yönüyle ya ehl-i sünnetten çıkarsın ya da daha ileri gidip küfre düşersin. YouTube'da adamlar üveysilik diye bir olay yapmış. E, nedir bu? Kadın e, hem giyimi her türlü haram içeriyor. Bir kere şeriata uygun bir giyimi yok. Hiçbir hareketi, tavrı, tarzı şeriata uygun değil. Makyajını da yapmış. İşte ben diyor bir dönem namaz kılmayı bile bilmiyordum. Sonra diyor bir dönem namaz kılmaya başladım. Büyük ihtimal sonradan bir musallat falan bir şey yaşadı ki ben diyor namaz kılamıyordum artık. Bana kıldırmıyorlardı. İşte abdest alamıyordum, namaz kılamıyordum. Bir müddet böyle devam etti diyor. Abdeste yaklaşamıyordum. Suya bile diyor yaklaşamıyordum. Daha sonra ben diyor üveysiliği tanıdım. Üveysi oldum. İşte vesaire. İşte buradan zikir öğrendim. Bu zikirleri yapmaya başladım. Tekrar namaz kılmaya başladım. İşte abdest almaktan korkmaz hale geldim. Büyük ihtimal bu kadın musallatlı bir kadın. İşte şeytanlar oyun oynuyor onunla ki e, şeytani cinler. Buna önce namaz kıldırmıyorlar. Ondan sonra zikir yapıp bazı şeyler gösteriyorlar buna. E, ve artık kibire kapılıyor, gurura kapılıyor. Çok büyük Müslüman oldum zannediyor. Allahu Teala aciziyeti severken, aciz olduğunu bilen kulu severken o kalkıp e, çok büyük bir makamlarda olduğunu düşünüp e, kafasına göre takılmaya başlıyor. Artık şeytanlar onun namaz kılmasına izin vermeye başlıyor. Daha önceki namaz belki daha Allah için kıymetliydi, Cenab-ı Hak için. Ama artık Cenab-ı Hak için kıymeti kalmayan bir namaza çevirdi işi ve şeytanlar bundan razı olduğu için namaz ve abdest konusunda onu serbest bıraktılar. Büyük ihtimal böyle olmalı ki ben diyor işte zikir sayesinde kazandım bunu. Ki kadında şeriata dair hiçbir şey yok. Ama işte tarikatın ufak bir bölümünden bir şey koparmışlar üveysilik diye. Onu uygulayarak, zikir çekerek artık abdest almaya, namaz kılmaya başlamış. Böyle bir e, sapıkça şey var. Akım var. Ve ilk defa gördüm ben. Çok e, yaygın bir şey midir bilmiyorum. Kesinlikle bunun gibi şeylere itibar etmeyin. Tarikat vardır, tarikat haktır. Hak olan tarikatı <coughs> şeriattan, sünnetten, <coughs> Kur'an'dan ayırmayan tarikatı seçebiliyorsanız gidin istifade edin. Ama şeriat yoksa, Allah'ın kanunları yoksa, Kur'an'dan, sünnetten tavizler varsa ve hatta hiç uymayan, kendini şeyh ilan eden adamlar var. Zerre kadar Kur'an'la alakası olmayan, Zahiri dahi ilmi olmayan, bırakın batını, böyle kendini şeyh ilan edenler var. Bunun gibi şeyler ortalıkta dolaşırken kesinlikle bu gibi şeylere itibar etmeyin. YouTube'da kanal açmışlar Üveysilik diye. Orada işte millet anlatıyor kendini. Şöyle zikir yaptım, böyle ettim. Zikire başladığım zaman şöyle oldu, şu hali yaşandı, şöyle rüya gördüm, bilmem ne. Kesinlikle e, şeriat yoksa haramlardan kaçınmak, e, işte farzlara riayet etmek, vaciplere riayet etmek, nafileler yapmak vesaire, bunun dışında e, bir ibadet tarzı varsa burada bir sıkıntı var demektir. Öncelikle insan haramları terk eder, Müslüman. Ondan sonra farzları yerine getirir, nafilelerle kendini destekler. Bu bağlamda ekstra tarikat zaten bunları bıraktırmaz ve üstüne nafile eklettirir. Ama e, Müslüman daha bunlarda eksiklik var. Zikir çekmeye başlamış da abdest almaya artık korkmuyormuş da ondan sonra namaza başlamış. Önce zikirle başlıyor, sonra namaza başlıyor. Yani bunlar e, yanlış işler, sapıkça işler. Ki zaten sen diyorsun ki ben zikire başladım. Bir tarikata giden bir insan, hak bir tarikata giden insan zikir almışsa bir şeyler düzelmesi lazım. Önce zahirinde, görünüşünde. E, kadının yani e, İslam'a uygun bir giyinimi, duruşu, konuşması yok. Ama zikire başlayarak namaza başlamış. E, yani şimdi namaz sadece e, Allah onun arasında olan bir şey. Ama giyim sadece onu ilgilendiren bir şey değil. Aynı zamanda e, onun kapanması gereken yerleri açık tuttuğu zaman başkası bakan başkalarını da ilgilendiriyor. İşin içine kul hakkı da giriyor. E, yani namazı Allah belki affedebilir ama e, kapanma, tesettür babında başkalarının da kul hakkı giriyor işin içine. Vesaire. Buna benzer şeyler, e, eksiklikler varken zikir çekerek ben namaz kılmaya başladım, ben abdest almaya başladım, işte ben güzel rüyalar görmeye başladım, ben de şu haller olmaya başladı diyen birisi varsa bu yanlış yoldadır. Kesinlikle itibar edilmez ve böyle bir şeye, bir yola da itibar edilmez. Öncelikle tarikata gittiğin zaman sen namazı kılmıyor musun? İyi o zaman zikir çek diyorsa burada bir yanlışlık vardır yani. Önce insan farz olan namaza başlayacak ki ondan sonrası zikirler ondan sonra gelir. Bir kere kazalarını bitirecek vesaire vesaire. Yani senin daha hiç ömrünce namaz kılmamışsın, bir sürü kazan var, daha farza başlamamışsın, sana zikir veriyorlar. Böyle bir şey yok yani.
Ha şu olur. Adam artık e, o tarikata gittiği anda beş vakit namaza başlamıştır, haramlardan sakınmaya başlamıştır. Bunun üzerine tarikatın kendi içindeki usulüne göre verilen işte zikir vardır. Günde şu kadar çek, bu kadar çek. Yapılan bazı <clears throat> uygulamalar vardır. Ekstra bunları yapar, ayrı mevzu. Ama adamda daha namaz yok. Zikire başlayacak, zikirde ilerleyecek, ondan sonra namaza başlayacak. Ki bu bana şeyi hatırlattı. Şu İmam İskender Ali Mihir. Ee, Mihir Vakfı vardı. İmam İskender. Neydi o adamın adı? Neyse, eskiden Nur T V'ydi. Şimdi M P L T V diye bir kanalı çıkıyor. Kadının birisi telefon açıyor oraya. Hocam diyor, ben şu kadar zikire geldim. Artırayım mı? Artır diyor. Soruyor, devam ediyor. İşte hocam artık e, şu şu rüyalarda görmeye başladım. Namaza başlayayım mı diyor. <laughs> Adam da diyor ki tamam artık namaza da başlayabilirsin diyor. Ya sen zikir vermişsin adama. Ekstra nafile ibadet yap diye. Allah o zikri yaptın diye sormayacak. Allah namazı soracak. Aradan kim bilir kaç zaman geçti sen zikir vereli. Sen diyorsun ki artık namaza da başla. Bunlar yanlış işler. Dikkat edelim. Ee, ve bu konuda da bildiğimiz e, ölçüde etrafımızdaki insanlara uyaralım. İnsanlar e, bazen bir arayışa girebiliyor. Hani namaz kılıyor, ibadetler yapıyor ama içinde bir manevi boşluğu doldurmak için e, böyle bir şey arayabiliyor. Etrafta artık her yer şarlatan dolu. E, kimi e, bu gibi bu tip şeylere karşı, tarikata karşı ama o da kalkıyor ayet manasını değiştiriyor. Kafasına göre ayetlere mana veriyor <clears throat> vesaire. Bunlar hakkında bildiğimiz kadarıyla e, etrafımızdaki uyarmaya çalışalım. Vebaldir çünkü. Gerçekten çok acayip şeyler var. İnternette bir insan böyle bir şeyi araştırmaya girdiği zaman sapıtmaması işten değil. Gerçekten çok sıkıntı. Burada İsa Karadere hocam da dinlemiş. Şu anda dinliyor mu bilmiyorum ama e, yani burada bir sürü hocalarım var. Dinleyen veya dinlemiş olan. Onların da affına sığınıyorum. Siz varken burada konuşuyoruz ama gözüme çarptı böyle bir şey. Bir iki şey söylemeden edemedim. Allah rızası için dikkat edelim. Önce araştırmadan, Kur'an, sünnet e, ve ulemanın bize sunduklarına bakmadan, ne doğru ne yanlış öğrenmeden bu tip şeyler yapmayalım. Kafamıza göre takılmayalım yani. Başkalarının bize e, bana göre böyledir dediği şekilde sunduğu dini, İslam dini diye yaşamaya uğraşmayalım. Veya kendimiz din adına bir şeyler uydurup onu yaşayıp da ben Müslümanım, iyi bir Müslüman oldum, güzel şeyler görüyorum, güzel haller oluyor, insanın içinden geçeni anlıyorum vesaire, bu tip şeylere aldanarak şeytanın vesveseleriyle <coughs> güzel bir Müslüman olduğumuzu zannedip yanlış yollara sapmayalım.
Ee, insan bu yönden nefis taşıdığı için, gurur, kibir sahibi olduğu için bu yönden kandırılmaya müsaittir. Şeytan kimine namaz kıldırmayarak kandırıyor, kimine de namaz kıldırarak kandırır. Ee, imtihandayız, çetin bir imtihandayız. Ama Allah-u Teala'nın rızasını gözettikten sonra Allah-u Teala yardım eder. Ölçüyü korumaya çalışalım. Cenab-ı Hak, hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batılı bilip batıldan kaçınan kullarından eylesin. Ahir zamanda, bu karışık zamanda sırat-ı müstakimin nasılsa, nasıl olması gerekiyorsa sırat-ı müstakimin o şekilde bize göstersin. Uyanık olup kendi rızasını arayan, kul olmaya çalışan insanlardan, müminlerden, Müslümanlardan eylesin bizi. Bir de Fatiha okusak iyi olur herhalde. Hem ölmüşlerimizin ruhuna, hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhlarına, hem Evliya-i Kiram'ın, hem Ulema-i Kiram'ın ruhlarına Allah rızası için üç İhlas, bir Fatiha.